Merhaba sevgili yaylar. Bugün 23 Ağustos Cuma, Venüs günündeyiz. Bugün boş zamanınızı ailenize ayırmanız gerekebilir. Aslında siz belki de bir köşeye çekilip yalnız kalmak ve kafanızı dinlemek istiyor olabilirsiniz. Ancak gün içerisinde bir aile toplantısına katılmanız söz konusu olabilir ve aile ile ilgili bir sorumlulukla ilgilenmeniz gerekebilir. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 23 Ağustos Cuma, Venüs günündeyiz. Balık burcunda ilerleyen ay sabah 4.40'da Mars'la üçgen açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Güne enerjik ve motivasyonla başlayabiliriz. Özellikle duygusal enerjimiz bugün yüksek olacaktır. Kendimizi daha girişken ve cesur hissedebiliriz. Ay 4.40'da boşluğa girecek ve 10.15'te Koç burcuna giriş yapacak. Sabahın ilerleyen saatlerinde enerjimizi daha verimli kullanmamız mümkün olabilir. Bugün diğer bir göksel etkide Güneş'in burç değiştirmesi olacak. Güneş artık Aslan burcundan ayrılacak ve Başak burcuna geçecek. 23 Eylül'e kadar Güneş Başak burcunda ilerleyecek. Daha titiz, düzenli, çalışkan enerjiler verecek. Artık tatilin yavaş yavaş sona erdiği ve çalışma zamanının başladığı bir döneme giriyoruz. Yaz ayının ardından yeni çalışma dönemindeki hazırlıklarımız da bu süreç içerisinde yoğunlaşacaktır. Eğitim, iletişim, ticaret, iş, hizmet, üretimle ilgili konular önümüzdeki bir ay boyunca günlük hayatımızda daha fazla yer alabilir. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.